AK Parti İlçe Başkanlığı aşure dağıttı. İçinde bulunduğumuz Muharrem ayı dolayısıyla çeşitli etkinlikler düzenleyen AK Parti Nizip İlçe Başkanlığı tarafından aşure ikramında bulunuldu. Okan Parkı'nda Cuma namazı sonrasında kurulan çadır içerisinde ikramda bulunan AK Parti İlçe Teşkilatı vatandaşların hem Muharrem ayını kutladı hem de onlara aşure dağıttı. Yapılan aşure ikramından memnun kaldıklarını söyleyen vatandaşlar bu güzel çalışmadan ve ikramlarından ötürü AK Parti İlçe Başkanlığı'na teşekkür ederiz diye konuştular.
Hayır yapanların babasına rahmet. Bu mübarek günde böyle bir millete böyle bir ikramda bulundukları için AK Parti'ye ve teşkilatına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de bütün geçmişlerin ruhuna Fatiha okuyarak Allah kabul etsin. AK Parti'ye çok çok teşekkür ederim. Böyle bir nimet çıkarttığı için, vatandaşı davet ettiği için.
Allah bütün ümmetin kardeşlerimize bu Muharrem ayını kutlu etsin ve AK Parti teşkilatına da teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz aşureyi?
Çok güzel, çok güzel. Ellerine sağlık yapanların.
Beğendiniz.
Çok güzel.
Valla namazdan çıktık ha. Aşure var dediler. Aşureye geldik. Çok güzel olmuş. Allah razı olsun yapanlardan, yaptıranlardan. Teşekkürler ederiz.
Allah hayırlı uğurlu olsun İslam alemine. Onu kutluyoruz işte. Güzel, çok lezzetli. Zaten bizim buranın yemekleri de olsun, tatlıları olsun, her şey daha da güzeldir. Teşekkür ederim.